Bugün masamızdaki kaynak oldukça heybetli. The Vitamins adlı devasa bir referans kitabı. Amacımız bu ansiklopedik bilgiyi bir ders gibi anlatmak değil tabii ki. Aksine içinden en şaşırtıcı hikayeleri, en kilit bilgileri çekip çıkarmak ve bu küçücük moleküllerin dünyayı nasıl şekillendirdiğini birlikte keşfetmek. Yani bu vitaminler hakkında bir keşif yolculuğu olacak.
Keşif yolculuğu kelimesi tam oturdu. Çünkü bu hikayeler sadece biyokimya ile ilgili değil, aynı zamanda insanlık tarihi, coğrafya, hatta yani sınıf mücadeleleriyle bile iç içe. Mesela birazdan konuşacağımız pellagra hastalığının neden sadece Mısır'la beslenen yoksul halkları vurduğunu anlayınca bu bağlantı daha da netleşecek. Bu moleküller tarihin sessiz tanıkları gibi adeta.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman o dedektiflik hikayeleriyle başlayalım. Çünkü vitaminlerin keşfi aslında bir dizi gizemli hastalığın çözüm öyküsü. İskorbüt, beriberi, pellagra, bu isimler bugün bize sadece ders kitaplarından tanıdık geliyor ama bir zamanlar bütün toplumları kırıp geçiren, sebebi bilinmeyen lanetler gibiydiler. Kitaptaki en çarpıcı örneklerden biri raşitizm, yani namı diğer İngiliz hastalığı.
Evet. Özellikle sanayileşmiş ve güneş ışığının az olduğu kuzey enlemlerinde, Londra gibi şehirlerde çocukların üçte birinden fazlasını etkileyen korkunç bir durumdu. Çocukların kemikleri yumuşuyor, bacakları yay gibi eğriliyor, gelişimleri duruyordu. Ve yıllarca kimse sebebini tam olarak anlayamadı.
Beni en çok şaşırtan bilgi şuydu. 1800'lerin sonunda T.A. Palm adında bir İskoç doktor, hastalığın güneş ışığı eksikliğiyle bağlantılı olduğunu öne süren ilk kişi olmuş. Yani Mısır'daki mumyalarda raşitizm izi yokken kuzeyin sisli şehirlerinde neden bu kadar yaygın olduğunu sorgulamış. Bu müthiş bir gözlem ama sanırım teorisi o dönemde pek kabul görmemiş.
Görmemiş çünkü tıp dünyası o sırada başka bir mucize çözüme odaklanmıştı. Morina karaciğeri yağı. Tadı ne kadar korkunç olsa da işe yaradığı biliniyordu. Palm'ın teorisi ise fazla basitti, fazla halk bilgeliği gibiydi. Yani güneşin altındaki bir faktörün balık yağının içindeki bir faktörle aynı olabileceği fikri bilimsel olarak kanıtlanana kadar on yıllar boyunca havada kaldı.
Yani aslında halk, nesillerdir çocukları güneşe çıkarmanın iyi geldiğini içgüdüsel olarak biliyordu ama bilim dünyasının bunu onaylaması çok uzun sürdü. Bir de pellagra var. İtalyanca'da pürüzlü cilt demekmiş. Kitapta hastalığın ilk başta bir tür cüzzam sanıldığından bahsediliyor. Bu çok acı bir detay.
Çok acı çünkü bu insanlar hem ishal, dermatit, demans gibi korkunç belirtilerle boğuşuyor hem de toplum tarafından dışlanıyordu. Ve sorun bulaşıcı bir hastalık değil, tamamen beslenmeydi.
Sadece mısırla beslenen yoksul Amerikan köylüleri arasında o kadar yaygındı ki, bunu kanıtlayan Doktor Joseph Goldberger kendi üzerinde ve ailesi üzerinde deneyler yapması gerekti. İnsanları ikna etmek için hastaların kanını kendine enjekte ettiği bile söylenir.
İnanılmaz bir adanmışlık. Peki ya iskorbüt? Yüzyıllardır denizcilerin kabusu olan bu hastalığın sırrı nasıl çözüldü?
Kaynaktaki o hikaye gerçekten akıl almaz. Tam bir bilimsel tesadüf örneği. Axel Holst ve Theodor Fröhlich adında iki Norveçli araştırmacı aslında bambaşka bir şeyi, Asya'da yaygın olan beriberi hastalığını kobaylar üzerinde modellemeye çalışıyorlardı.
Bir dakika, yani iskorbütle hiç alakaları yoktu başta.
Hiç. Kobayları tek tip bir diyetle besleyip beriberi belirtileri görmeyi umuyorlardı ama hayvanlar beriberi yerine bambaşka belirtiler göstermeye başladı. Diş etleri kanıyor, eklemleri şişiyor, hareket edemiyorlardı.
Aa, bunlar klasik iskorbüt belirtileri.
Aynen öyle. Denizcilerin seyir defterlerinde anlatılan belirtiler. Böylece tamamen şans eseri iskorbütün de bir beslenme eksikliğinden kaynaklandığını kanıtlayan ilk hayvan modelini bulmuş oldular. Bu vitamin araştırmalarında bir devrimdi.
Bu inanılmaz bir şans eseri değil mi? Yani bambaşka bir şeyi araştırırken yüzyıllardır on binlerce insanı öldüren bir hastalığın sırrını tesadüfen çözüyorlar. Bilimdeki en güzel anlar böyle anlar sanırım. Peki, bu keşifler biriktikçe bu gizemli faktörlere neden A, B, C gibi basit harfler verildi? Daha bilimsel isimler bulunamaz mıydı?
Aslında bu tamamen pratik bir ihtiyaçtan doğdu. Araştırmacı Margaret Davis, bu maddelerden birinin yağda çözündüğünü, yani yağda çözünen A faktörü, diğerinin ise suda çözündüğünü, suda çözünen B faktörü olduğunu fark etti. Bunları ayırt etmek için en basit yolu seçti, harfleri kullandı.
Anladım.
Bu gelenek de böylece başladı. Her yeni keşfedilen faktöre alfabenin sıradaki harfi verildi. Sonradan B vitamininin tek bir madde değil bir aile olduğu anlaşılınca da B1, B2, B6 gibi numaralandırmalar geldi. Tamamen işlevsel bir başlangıç yani.
Gibi farklı vitaminlerden bahsediliyor. Sonra bir de havuçtaki beta karotenin A vitaminine dönüştüğü söyleniyor. Bunların hepsi mi vitamin yoksa aralarında bir fark var mı?
Sanırım bu vitamer ve provitamin kavramları bu noktada devreye giriyor.
Çok doğru bir noktaya değindin. Çünkü bu terimler işin özünü anlamak için çok önemli. Önce vitamere bakalım. Bu, bir vitaminin kimyasal olarak biraz farklı ama biyolojik olarak aynı işi yapan versiyonları demek. Senin örneğindeki gibi. D2 vitamini bitkisel kaynaklıdır. D3 vitamini ise cildimizde güneş ışığıyla üretilir ya da hayvansal gıdalardan alınır. Kimyasal yapıları minicik farklılıklar gösterir ama vücutta ikisi de D vitamini olarak çalışır. İşte bunlar D vitamininin vitamerleridir.
Anladım. Yani aynı takımın farklı mevkilerde oynayan ama aynı amaca hizmet eden oyuncuları gibi. Hı hı.
Peki provitamin kelimesindeki pro öneki bana öncül gibi bir anlam çağrıştırıyor. Yani bu daha vitamin olmamış bir şey mi? Vücudun sonradan işlediği bir ham madde gibi mi düşünmeliyiz?
Tam olarak öyle. Provitamin, vücudun alıp ihtiyacı olan vitamine dönüştürdüğü bir öncül maddedir. En klasik örnek havuçtaki beta karoten. Sen beta karoten yediğinde vücudun bunu alır ve A vitaminine çevirir. Yani beta karoten A vitamininin provitaminidir. Vücut bu dönüşümü sadece ihtiyacı olduğu kadar yapar ki bu birazdan konuşacağımız toksisite konusunda çok önemli bir detay.
Bu çok mantıklı. Ve yine bu kaynaklarda geçen çok tuhaf bir bilgi daha var. Bir bileşik, bir canlı türü için hayati bir vitaminken başka bir tür için hiç de öyle olmayabiliyor. Mesela kediler ve köpekler kendi C vitaminlerini üretebiliyorken biz insanlar üretemiyoruz. Bu evrimsel bir şaka gibi değil mi?
Kobaylar ve birkaç yarasa türü. Bu yeteneği kaybetmiş bir avuç canlıyız. Muhtemelen atalarımız meyve açısından çok zengin bir diyetle beslendiği için C vitamini üretme genimiz zamanla işlevsiz hale geldi. Dışarıdan bolca alırken vücut neden boşuna enerji harcasın ki?
Doğru.
Bu her canlının biyokimyasının kendine özgü yolculuğunu gösteren harika bir örnek.
Bu denge meselesi çok ilginç. Bir vitaminin eksikliği ölümcül olabiliyor. Peki fazlası? Kaynaklar bir de vitaminlerin iki ucu keskin bıçak olabileceğini anlatıyor. Özellikle A vitamini bu konuda mükemmel bir örnek sanıyorum, değil mi? Hem eksikliği hem de fazlalığı çok tehlikeli.
Kesinlikle. Madalyonun bir yüzünde A vitamini eksikliği var. Bu özellikle gelişmekte olan ülkelerde hala milyonlarca çocuğu etkileyen dev bir halk sağlığı sorunu. Kaynaklar bu eksikliğin kseroftalmi yani göz kuruluğuyla başlayıp korneanın erimesine ve kalıcı körlüğe yol açtığını çok net anlatıyor. Ve rakamlar inanılmaz. Sadece A vitamini takviyesiyle çocuk ölümlerinin yaklaşık %24 oranında azaltılabileceği tahmin ediliyor. Küçücük bir molekülün hayat kurtarma gücü bu.
%24, bu akıl almaz bir oran. Peki ya madalyonun diğer yüzü? Yani birisi iyi niyetle daha sağlıklı olayım diye gidip kontrolsüzce yüksek dozda A vitamini takviyesi alırsa ne olur? Buna hipervitaminoz A deniyor sanırım.
Evet ve bu hiç de masum bir durum değil. Özellikle yağda çözünen vitaminler vücutta biriktiği için risk daha yüksek. Kitaptaki bulgular kronik olarak yüksek dozda A vitamini alımının kemik mineral yoğunluğunu azaltabileceğini ve kalça kırığı riskini arttırabileceğini gösteriyor. Yani kemiklerini güçlendirmek isterken tam tersi bir etki yaratıyorsun.
Tarihte bununla ilgili çok çarpıcı bir örnek yok muydu? Şu kutup kaşifleri ve kutup ayısı karaciğeri hikayesi.
Harika bir hatırlatma. Evet, o klasik bir hipervitaminoz A vakasıdır. Kutup ayıları fok balıkları yiyerek beslenirler ve fokların karaciğerindeki A vitamini ayın karaciğerinde devasa miktarlarda birikir.
Aç kalan ilk kutup kaşifleri bir kutup ayısı avlayıp karaciğerlerini yediklerinde tek bir öğünde ölümcül olabilecek dozlarda A vitamini almış oluyorlar.
Vay canına.
Şiddetli baş ağrısı, kusma ve derilerinin soyulması gibi korkunç zehirlenme belirtileri gösteriyorlar. Bu doğanın fazlası zarardır uyarısının en dramatik örneklerinden biri.
Ve metinlerde altı çizilen en önemli uyarılardan biri de hamilelikle ilgiliydi. Bu gerçekten çok ciddi.
Kesinlikle. Günde 15.000 IU gibi yüksek dozlarda A vitamini alan hamile kadınlarda bebekte ciddi doğum kusurları, yani teratojenik etki riskinin arttığına dair çok güçlü kanıtlar var. Bu yüzden hamilelikte kullanılan multivitaminler bile özel olarak formüle edilir. Bu takviyelerin asla şeker gibi görülmemesi, mutlaka bir uzman kontrolünde alınması gerektiğinin en net kanıtı.
Peki, az önce konuştuğumuz provitamin meselesine dönersek. Bir oturuşta 1 kilo havuç yersem de aynı riski taşır mıyım?
İşte o harika akıllı sistem burada devreye giriyor. Hayır, toksisite riski neredeyse tamamen doğrudan hazır A vitamini, yani retinol içeren hayvansal gıdalardan veya takviyelerden kaynaklanıyor. Havuçtaki beta karoten gibi provitaminleri aldığında vücudun bu öncül maddeyi sadece ihtiyacı kadar A vitaminine çevirir, geri kalanını ya depolar ya da atar.
Yani kilolarca havuç yiyerek A vitamini zehirlenmesi yaşamak imkansız gibi bir şey.
Neredeyse imkansız. En fazla cildin bir süreliğine turuncuya döner, o kadar.
Bu çok rahatlatıcı bir bilgi. Bu denge ve sistem konusu beni B vitaminlerine getiriyor. Başta tek bir B vitamini sanılıyormuş ama sonra bunun kocaman bir aile olduğu anlaşılmış. Kaynaklar bu ailenin üyelerinin birbirleriyle olan ilişkisinin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor. Özellikle folat ve B12 arasındaki ilişki metil folat tuzağı diye adlandırılan bir mekanizmayla açıklanıyor. İsim bile bir casus filmini andırıyor.
Gerçekten de biyokimyasal bir gerilim filmi gibi. Şöyle düşünelim, vücudumuzda hücre bölünmesi ve DNA sentezi gibi en temel işler için folatın aktif bir formuna ihtiyacımız var. Folat görevini yaptıktan sonra kilitli, kullanılmış bir forma giriyor. Bu formun kimyasal bir adı var ama biz ona şimdilik kilitli folat diyelim.
Tamam, folat kullanıldı ve şimdi bir kasada kilitli duruyor.
Aynen ve o kasanın kilidini açan tek bir anahtar var, B12 vitamini. B12 vitamini gelip o kilitli folattan bir metil grubunu, yani küçük bir kimyasal parçayı alıyor. Bu eylem folatı serbest bırakıyor ve tekrar döngüye, yani işe yarar hale getiriyor. B12 de aldığı o metil grubunu başka önemli bir iş için kullanıyor. Mükemmel bir takım oyunu.
Peki ya B12, yani anahtar ortada yoksa ne oluyor? Tuzak burada mı kuruluyor?
İşte tuzak tam da burada.
Eğer vücutta yeterli B12 vitamini yoksa, folat o kilitli formda birikmeye başlıyor, döngü duruyor. Vücudunda kan tahlillerinde normal görünen, hatta yüksek miktarda folat olsa bile o folat kullanılamaz halde tuzağa düşmüş bir şekilde bekliyor.
Yani bir anahtarın eksikliği dolu bir kasanın sonsuza dek kilitli kalmasına neden oluyor. Bu inanılmaz bir şey. Sonucu ne oluyor peki?
Sonuç, hem B12 eksikliğinde hem de folat eksikliğinde görülen megaloblastik anemi denilen bir tür kansızlık. Kırmızı kan hücreleri düzgün olgunlaşamıyor ve devasa işlevsiz hücrelere dönüşüyorlar. Bu, bir vitaminin eksikliğinin aslında ortamda bolca bulunan başka bir vitaminin nasıl tamamen işlevsiz hale getirebileceğinin en net örneklerinden biri. Beslenmeyi neden bir orkestra gibi düşünmemiz gerektiğini bize çok güzel anlatıyor.
Bugün anladık ki vitaminler alfabenin sıkıcı harfleri değil. Arkalarında insanlık tarihini değiştiren keşif hikayeleri, hassas biyokimyasal dengeler ve hem eksikliklerinde hem de fazlalıklarında çok ciddi sonuçlar barındıran inanılmaz güçlü moleküller.
Kesinlikle. Ve belki de en önemlisi onların yalnız savaşçılar olmadığını, birbiriyle ne kadar karmaşık ve ayrılmaz bir ilişki içinde olduğunu gördük. Metil folat tuzağı bunun en mükemmel kanıtıydı. Birinin yokluğu diğerinin varlığını anlamsız kılabiliyor. Bu bize beslenmenin bir bütün olduğunu bir kez daha hatırlatıyor.
Temel gıda ürünlerinin genetik mühendislik yoluyla vitamin öncüleri açısından zenginleştirilmesi anlamına geliyor. En ünlü örneği, beta-karoten üretmesi yani provitamin A içermesi için genetiği değiştirilen altın pirinç. Bu teknoloji milyonlarca çocuğu körlükten kurtarma potansiyeli taşıyor. Peki A vitamini eksikliği gibi devasa bir gizli açlığı önleme potansiyeli taşıyan bu tür genetiği değiştirilmiş gıdaların küresel ölçekte kullanımının etik ve pratik boyutları hakkında ne düşünüyorsun? Bu, küresel bir sağlık sorununa parlak bir çözüm mü? Yoksa ekolojik ve sosyal olarak öngörülemeyen riskler taşıyan bir Pandora'nın kutusu mu?